İşte bak hele.
Ne?
Sana dediklerim çıktı. Haberin olsun. Pamukların durumu hiç iyi değil.
Ne diyorsun sen be?
Tarlaya gel de kendi gözünle gör. Yarısı solguna tutulmuş mübarek. Hep senin yüzünden. O ucuz tohumları almasaydın.
Canına mı susadın sen be? Bana bak. Bundan hanımın haberi olmayacak ona göre.
Nasıl öğrenecek? Hele o pamuk fabrikaya bir varsın. O vakit ne edeceksin bakalım.
Hala konuşuyorsun ya. Hadi git tarlaya. Dön işinin başına. Hadi. Hala konuşuyor. Allah Allah. Hoş geldiniz hanımım.
Bebeğin beşiği camdan yuvarlandı, düştü damdan. Bey babası gelin.
Anam yok mu?
Bebeği bana bırakıp çıktıydı.
Tamam peki. Sen işine bakabilirsin. Ben yatırırım Muzaffer Ali'yi.
Tamam. Ha, Orhan Bey aradıydı. Akşam uğrayacakmış.
Zehra, hoş gelmişsin. Her taraf tertemiz olmuş. Zahmet etmişsin. Eline sağlık.
Yemek de yaptım. Geç otur, sıcak sıcak yersin. Tıraş mı oldun sen?
Ha, he ya. Ne bileyim, kendime bir çeki düzen vereyim dedim. Yakışmış mı?
İyi etmişsin.
Cemşir. Hamza nasıl?
Mahpusta başına büyük bir bela geldi ama yetiştim, kurtardım oğlumuzu.
Ne belası? Ne oldu ki?
Dedim ya, geçti gitti işte. Elci Cemşir ölmedi. Hala elinden bir şeyler geliyor Allah'a şükür.
Benim de burnumda tütüyor. Ama gülmeye gidemem ki. Güllü duysa öldürür. Haksız da değil yani.
Torunum nasıl?
Her gün büyüyor. Görsen pehlivan gibi oldu.
Oy maşallah, kurban olurum ona.
Hadi ben gideyim artık.
Zehra, gitme, kal. Ne bileyim, beraber girik ha.
Olmaz ki.
Zehra, sana çok özledim. Vallahi çok özledim. Hiç olmazsa bir gece kal ha.
Yok. Behlerler. Kalamam.
Ne biçim iş lan bu? Ha? Sen benim karım değil misin? Ne biçim bu iş? Bıktım, yeter! Bana bak. Hangi er bu kadar zaman avratsız kalabilir ki ben? Ha? Zehra, bana bak. Sen başka avratların koynuna mı gideyim istiyorsun?
Yok. O ne biçim söz öyle? Başka gece geldiğimde kalırım, Güllü'ye sorup kalırım. Olmaz mı?
Kocanın koynuna girmek için kızından mı izin alacaksın?
Yok, ondan değil. Bebeği bırakamam da ondan.
Ya kendi bebesi değil mi? Ortalıklarda dolaşıp duracağına kırsın dizini baksın bebesine.
Bak söz, başka gece kalacağım. Hem Cemşir.
Ha.
Hadi ben gideyim artık. Ha? Hadi. Sen kal sağlıcakla. Bir dahaki gelişimde kalacağım. Söz.
Belim çıktı vallahi. Yatakları değişirken. Vay anam vay. Lan şuramdan bir şey koptu sanki.
He, Sen de çok ağır yükün altına giriyorsun be Hacer. Ya bırak, bırak birazcık da başkaları çalışsın canım. Aa, ya zaten iş güç dediğin nedir ki? Senden daha mı değerli? Değil mi? Bak, ben diyorum ki seni ben biraz Ceyhan'a, dayıngillerin yanına göndereyim. Hem orada istirahat edersin, hem hasret giderirsin. Ha? Ne diyorsun? Hem sonra zaten burada biraz havalar serinledi. Harman zamanı burada iş güç de çok oluyor. Sen burada dinlenemezsin. Ben seni birkaç aylığına oraya göndereyim. Sen orada hem dinlenirsin, hem hasret giderirsin, hem koşar zıplarsın. Değil mi? Ne dersin?
Baksana Reşit Efendi.
Ha.
Sen ne demek istiyorsun? Beni başından mı atıyorsun ha?
Aa, hiç öyle şey olur mu ya? Oo. Senin için fesat be. Ben sen rahat et, dinlen diye söyledim. Yoksa her erkek avradı yanında olsun ister.
Sen beni hiç merak etme. Bir yere gitmiyorum ben. Az dinlenirim geçer. Daha kocamadım ben.
Madem kocamadın, kalk işini yap o zaman. Hadi. Allah Allah. Ne yapayım, gitmiyor.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.